Ermeni bir annenin, Azeri bir babanın oğlu. Bu topraklardan doğdu desek de olur. Anadolu Rock diye bir şeyden söz ediyorsak, onun evladıdır aslen. Araf'taki adamlardan, devrimci, mümin, yoldaş, derviş veya adam. 12 Eylül darbesinin ardından ülkesini terk etmek zorunda kalanlardan. Döndüğünde her şey değişmişti ve fakat o kendi hakikatini aramaya devam etti. Namus belasının, ceviz ağacının, resimdeki gözyaşlarının, tamirci çırağının, Dadaloğlu'nun derin ve yakıcı sesi. Allah için de söyledi, 1 Mayıs için de. Ülkesinde anlamlı bulduğu her şeye ses verdi. Bu yüzdendir ki Araf'tan çıkamadı, bu yüzdendir ki kirli ikilikte.